Evet, değerli Art TV izleyenleri, 2023 senesinin Ağustos ayının 3'ündeyiz. Çok sıcak, buhurlu günlerdeyiz. Eski Türkçesiyle <clears throat> Eyyam-ı Buhur ya Eyyam-ı Bahur günlerindeymişiz. Eskiden bu saatli marif takviminde öyle yazardı. Şimdi hakikaten de çok çok sıcak bu günlerde ben de bu sıcaklara rağmen yazı çizi faaliyetimi sürdürüyorum. Sabahleyin deneysel bir konuda yayınlarım olmuştu. Şimdi ise bir başka konuya geçmek istiyorum. Bazı izleyenlerimiz kitap istiyoruz şeklinde bir talepte bulunmuşlardı. Hakikaten de Türkiye'de böyle bir taleple gelinmesi haddi zatında ilginç ve alışılmadık bir durumdur. Kitap istiyoruz ne demek Türkçe'de? Türkiye'de yani. Türkiye'de kitap okuma genellikle böyle hafif tipten suç bile sayılamayacak veya bir kusur veya bir kabahat işlemiş kişilere verilen bir angarya veya bir ceza olarak umumiyetle, hadi ceza demeyelim de angarya kabiliğinden bir şeymiş. Tabii böyle bir ülkede kitap okumanın bir angarya olarak insanlara yüklendiği ve öf bu da okunur mu ya? Yani böyle bir zulüm olur mu diyen insanların ülkesinde ilginçtir ki beni de çok şaşırtan bir taleple çıka gelmişler ve izleyenlerimiz kitap istiyoruz diyerek kitap taleplerini benden istemişlerdi. Çok şükür bu talepleri inşallah karşılayacağım. Nitekim bugün uzun bir süre evvel, 3 sene önce ta Beykoz'da otururken başladığım bir çeviri projesinde bir merhaleyi daha kat ettim. William Harvey'nin bütün eserlerini ihtiva ettiğini zannettiğim, o kadar da kesin bir şey söylemeyeyim. Çok fazla sayıda yazısı var ama bütün eserlerimdir yoksa Bundan ayrı şeyleri de var mıdır? Onu kesin söyleyemiyorum ama oldukça kapsamlı yazıların derlenmesi, buna ilaveten bilimsel yazıları, esas onun klasik olmuş yazıları diyelim, mektupları ve öz yaşam öyküsü değil galiba. Öz yaşam öyküsü mü? Yaşam öyküsü, yani biyografisi, kısacık biyografisi ve bu gibi yazıları derleyen ve esas orijinali İngilizce olan bir kitabı internetteki bedava kaynaklardan bulup çevirmeye başlamıştım. Ve hakikaten de sonuna gelmeye muvaffak oldum. Bu bile insanı çok zorlayan, adeta bir hele böylesi ağır, ağır konulu ve ciddi bir bilimsel kitabı başından sonuna kadar çevirip bir projenin sonuna gelmek bile insanı zorlayan, hatta imanını gevreten bir adeta maraton koşusu gibi bir şey olmaktadır. Dolayısıyla öncelikle böyle bir projenin tamamlandığına seviniyorum. Üzerimden bir yük kalkmış gibi oluyor. İkincisi, şu ana değin bu projeye bir bütün halinde, taslak dosya halinde internetteki akademik sistemde yüklü duruyordu. Bugün yine Ozalitçi'ye uğrayıp o dosyayı spiralli bir kitap formuna getirdim ve hakikaten de şöyle insanı korkutan <laughs> ebatta bir kitap oldu. İşte kitap isteyenler için böyle bir şeyin yapılması mümkün. Ve sayfaları şöyle bir karıştırdığımızda en son sayfaya gidiyorum. En son sayfada ne yazıyor biliyor musunuz? 1118 sayısı. 1118 sayfalık bir büyük kitap ve başından sonuna kadar bunu ben azimle çevirdim. Şimdi kitap isteyenler, şu anda bu kitap benim elimde ama çok meraklısı kendisi edinmek istiyorsa akademik siteye girip oradan dosyayı bilabedel indirebiliyor ve okumak kolaylığı açısından şöyle yaptırdığınızda Mesela bu 600 lira tuttu. Bugün daha cüzdanımdan çıktı 600 lira. 600 liraya şöyle bir kitabı alıp okuyabilirsiniz ama normal şartlarda ve daha medeni bir yaklaşımda bu kitap aslında basılmış olmalı. Çünkü bu bir tıp klasiği, tıp tarihçesi diyelim, klasiğidir. Zaten böyle bir şey yapılmalıydı. Zannedersem Türkçe'ye çevrilmemiştir. Ondan da o kadar emin olamıyorum. Katalog taramadan baktığım kadarıyla bu da Türkçe'ye çevrilmemiş yazarlardan biriydi. Yine de %100 emin olamıyorum. Yani ola ki birisi, bir kişi, meraklı bir kişi kısmen veya bazı yazılarını veya bütünüyle çevirmiş olabilir. Belki ne bileyim daha eski devirde Osmanlıca falan <laughs> çevirmiş oluyor. O yüzden tam kesin de bir şey söyleyemiyorum. Muhtemelen Türkçe'ye çevrilmemiş idi. Şu anda gördüğünüz üzere çevrilmiştir. Bu mesela şöyle kitap halinde yayınlansa ne güzel bir şey olur. Benim de ismim çevirmen olarak geçer. William Harvey'i Türkçe'ye çeviren bir kişi olarak. Şimdi öncelikle bu müjdeyi verdikten sonra kitap isteyen Art TV izleyenlerine böyle şeylerin kolay olmadığını belirteyim. Nitekim bu kitabı çevirmek zannedersem benim bir senelik çeviri emeğimi almış olabilir ve hakikaten de insanı çok zorlayan, adeta maraton koşturan bir şey oluyor. Hele böyle ağır tıp çevirileri. Şimdi hakikaten de bazı şeyleri çevirirken ben kendimi keçi boynuzu yer gibi hissettim. Böyle bir disiplin içerisinde bazen çok kendini tekrarlayan, kuru ve teknik bir dil ile muhatap olarak çevireceksiniz. Hakikaten de insanı çok böyle bir disipline eden bir şey aynı zamanda böyle bir çeviri projesine girip, velev ki amatörce olsun. Şimdi amatörce yaklaşıyorum ama yine de amatörce yaklaşsanız bile netice itibariyle ya bu bir defa başlandı, şimdi bunun sonuna gelelim ve düzgün olsun diye itina ettiğinizde, titizlendiğinizde, her şeye rağmen bitmeli, tamamlanmalı diye kendinizi zorladığınızda <laughs> insanı aslında biraz da disipline eden bir şey oluyor. Ve böyle bir şeyde Hakikaten de kendinizi geliştirme gibi bir belki yan fayda da hasıl olabiliyor. Öncelikle bugün aldığım kitap 3 Ağustos 2023, bu haliyle aldım ama son noktayı koyup taslağını bitirdiğim tarih ise şu oluyor. 2020 senesinin Mayıs'ının 21'i Perşembe, yine Göztepe'de burada son noktayı yazmışım. Şimdi hakikaten de insanın gözü korkuyor böyle bir. Şimdi bir defa bu hiç mi hiç popüler bir kitap değil. Çok bilimsel ve aslında belki de çok halis bir saflıktaki bir bilimsel kitaptır. Ve dolayısıyla böyle bir şeyin ben normal şartlarda nasıl yayınlanabileceğini hakikaten merak ediyorum. Böyle bir şey yayınlanırsa yine Türkiye'de belki mutlu tesadüflere bağlı olabilir. Ama yine de Allah'tan ümit kesilmez. Nitekim olabiliyor. Bugüne kadar olduysa belki bundan sonra da olabileceğini ümit ederek öncelikle bu müjdeyi verelim ve ondan sonra bu sıcaklardan teneffüs edebildiğimiz kadarıyla nefesimizi toplayıp bir derin nefes alıp bu kitabı belki bütünüyle olamasa dahi hiç değilse bazı mühim kısımları veya kitaplarını şöyle bir okuyarak, belki sindire sindire okuyarak, yorumlayarak ve ukalaca belki benim adetim üzere ukalaca şerh düşe düşe bir şu kitabı işleyelim bakalım.